Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetim ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda 9.0.59 sürümüyle Netsis Transfer uygulamasında gerçekleştirilen performans iyileştirmesi hakkında bilgi veriyor olacağım. Yapılan düzenlemeler ile Netsis Transfer uygulamasında hareket türü serbest ve stok sabit olan aktarım işlemlerinde yapılan altyapı düzenlemesi sonucunda %65'e varan bir performans iyileştirmesi sağlanmıştır. Özellikle yüksek sayıdaki kayıtların aktarılması sırasında performans artışı daha yüksek ve hissedilir olacaktır. Yapılan bu düzenlemeler ile Netsis Transfer ile gerçekleştirdiğiniz aktarım süreçlerinizi daha hızlı yönetebileceksiniz. Teşekkürler.